Evet, yeni bir videodan selamlar. Herkesin iPhone 16'yı övmek için ne yapacağını şaşırdığı şu dönemlerde, yani neredeyse sunduğu hiçbir şey yokken övmek için ne tarz cümleler kurabiliriz diye enerjilerini harcadıkları bu dönemde ben şöyle bir şey yaptım. iPhone 16 lansmanı izledim ve lansmanı izledikten takribi bir 20 dakika sonra falan ana telefonumu iPhone'dan Android'e geçirdim. Hatta ilk önce kafa karışıklığını gidermek için iki telefon kullandığımdan bahsetmeliyim diye düşünüyorum. Ben yıllardır iki telefon kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi Android tarafından güçlü bir telefon oluyor. Genel olarak Samsung. Diğer telefonum ise Apple tarafında en güçlü model hangisi ise o sene o model oluyor. Ve bu iPhone 13 Pro Max'e kadar ana telefon olarak Android kullanıyordum. İkinci telefon olarak iPhone kullanıyordum. Genel olarak storylerimi vesaire Apple tarafından atıyordum. Sonra bir noktadan sonra işte işim gereği sürekli sosyal medyadayım. Instagram için sürekli telefon değiştir vesaire birazcık dertli bir şey olduğu için dedim ki bundan sonra ana telefonumu iPhone yapayım ve iPhone 3 Pro Max ile birlikte işte son 3 senedir ana telefon olarak iPhone kullanıyorum. Ama bu sene şöyle bir değişiklik oldu. Samsung dedi ki biz artık Instagram'da kameramızı tam potansiyeliyle kullanabiliyoruz ve ben bunu defalarca test ettim. Kesinlikle artık Instagram'da başarılı bir iş yapıyor bu telefon ve o günden beri kafamı kurcalıyor. Hani ana telefonumu değiştirmeliyim. Android'i daha çok seviyorum çünkü ben. Tabii ki iki telefonun da güçlü olduğu yönler var. Yani bu videoda böyle full Apple gömeceğim gibi vesaire düşünmeyin. İkisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Ben kişisel olarak Android'i daha çok seviyorum. Daha esnek geliyor. Arka planda bir şey yapabiliyor mesela. Şu donanımda bir cihaz nasıl arka planda buluta video yükleyemez? Çok saçma geliyor. Instagram'a story atıyorum, yüklenmesini beklemem gerekiyor. Ekran açık şekilde. Hani Android'de bu dertler yok ve çıktığından beri yok. Arada bir ufak sinir olduğum kısımlarda böyle ufak patlamalar geçirebilirim. Neyse, bu videoyla çok kıyaslama videosu gibi bir şey değil zaten. Dediğim gibi böyle bir işte sohbet edelim, şey yapalım istedim. iPhone 16 lansmanını izledim. Böyle 100 kere new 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 ve dalga geçmiyorum. Gerçekten 100 küsür kere new diyorlar. Yeni bir şey, yeni bir şey. Hiçbir şey göstermiyorlar. Buton koymuşlar. Bana ne o butondan? Siz değil misiniz zaten bundan sonra hiç butona ihtiyacınız olmadan dokunmatik ekranla işte her şeyi yapabileceksiniz diye devrim yaptık diyen? Niye bana buton ekliyorsun? Ben buton istemiyorum. Devir yazılım devri. Bana yapay zekalı yapabileceklerini göster. Bir şey göster. Hani tamam, yapabildikleri şeyleri gösterdiler ama hepsi S24'ün 8 ay önce tanıttığı şeyler. Yeni benim hayatıma etki edecek hiçbir şey sunmadılar. Ve hani obje kaldırma. iOS 18'de obje kaldırma getirdik. Biz 8 aydır kaldırıyorum zaten ben bundan. Birkaç haftadır yeni bir şeyler eklemeye başladım. Rastgele etrafa bir şeyler çiziyorum, onu gerçeğe dönüştürüyor. Böyle garip garip şeyler eklenmeye başladı. Yani Android tarafında heyecanlanıyorum, anlatabiliyor muyum? Çünkü yeni bir şey. Hani bir şey. Burada iPhone'da geride kalıyormuşum gibi hissetmeye başladım. Onun dışında lansmanda yeni Pro Max'in tanıtılmasını bekliyorduk ve gerçekten tanıttılar ve hiçbir şey yapmamışlar. Yani bu kulaklık problemli bir kulaklık. Ses kalitesi olarak kötü bir kulaklık değil bu arada. Malzeme kalitesi çok iyi hissettiriyor ama bakın.
Kulaklığı alıyorsunuz. Birkaç ay içinde bu kısım böyle sünüyor. Ve kafanızı acıtmaya başlıyor. Ve bunu herkes söylüyor. Ve ben koca kafalı biri değilim yani. Benim hatam olamaz bu. Kulak pedleri parçalanıyor. Hadi bu kolay değiştirilebilir bir şey ve bütün kulaklıklarda olabilecek bir şey olduğu için buna bir şey demiyorum. Ve çok ağır bir kulaklık bu yani bir noktadan sonra böyle kafanızda gerçekten ağır bir şey taşıdığınızı hissediyorsunuz. Lansmanda çıktılar, dediler ki biz işte portunu tip C yaptık ki zorlasam bunu kendim yapabilirim, ben değiştiririm bu portu. Bir de boyadık. 4 sene bunu mu yaptınız? Arada patlayacağımdan bahsetmiştim. Ben de gittim yeni kulaklık aldım ve çok mutluyum. Boşuna para vermişim ötekine, hatta onu karar verdim. Bu Bowers & Wilkins'in bir kulaklığı. Daha ucuz. Türkiye fiyatı daha ucuz bu arada. Yurt dışında bu daha pahalı. Ama Türkiye'de Apple o kadar pahalı satıyor ki Türkiye'de bu daha ucuza geliyor. Bu normalde yurt dışı fiyatı 700 dolar. AirPods 550 dolar olması lazım. Yani bunun daha pahalıya satılması gerekirken bu kulaklık Türkiye'de daha ucuz ve muhteşem sesi var. Mükemmel sesi var. Ben bugüne kadar bazı sözleri falan yanlış anlamışım. Ve kötü bir kulaklık kullanmıyorum yani. O kadar devasa fark var. Ve Qualcomm'un kodeği muhteşemmiş. Aklınızda olsun. iPhone'lar desteklemiyor kodeği bu arada. iPhone'a bağlarsanız bu kulaklığı yine AAC ile sınırlısınız ve AAC artık birazcık eski kalmış bir kodek. Çok gecikmesi vesaire var hani böyle. Çok kötü bir şey değil. Kodek diyemem. Ama gecikmesi falan beni rahatsız ediyor. Burada hem çok düşük gecikme, yani oyun oynarken falan hiçbir şekilde böyle gecikme hissetmiyorsunuz. Bilgisayarda gecikmesiz bağlanıyor neredeyse. Oyuncu kulaklığı diyeceğim birazcık daha zorlasam yani. Ve Qualcomm işlemcili bir Android telefon kullanıyorsanız tabii ki %100 uyumlu olarak kullanabiliyorsunuz. Konu nereden buraya geldi bilmiyorum. AirPods Max'e sinirlenmiştim. Neyse, şimdi S24 Ultra ana telefon olarak kullanmaya başlayınca hayatımda neler değiştiğinden kısaca bir bahsedeyim. Hem öveceğim tarafları var, birkaç noktada da Apple'ı öveceğim. Hani dediğim gibi ikisinin de övülecek tarafları var. Öncelikle bu telefonun ekranı muhteşem. Çok iyi bir ekranı var. Hani şu yansımaların %75'ini engelleyen bir şeyi var, bunun kaplaması var. Dışarıda kesinlikle fark ediyordu. Bunu zaten işte ikinci telefon olarak kullanırken de fark ediyordum. Fakat ana telefon olarak fark ettim ki içeride de fark ediyor. Yani içeride de böyle etraftan vuran ışıklarda vesaire ekranı çok daha net görüyorsunuz. Çok güzel bir ekran bu. Ve bir telefondaki en önemli şeylerden bir tanesinin ekran olduğunu düşünecek olursak, sürekli baktığınız, sürekli dokunduğunuz yerin burası olduğunu düşünecek olursak bence bu önemli bir artı. Onun dışında bataryası bariz bir şekilde daha iyi. O yani 15 Pro Max'ten daha iyi gittiğini biliyordum. Zaten ikisini de işte çıktığından beri kullanıyorum. 16 Pro Max daha mı iyi olur diye düşünüyordum. Bu hafta onun da testlere düşmeye başladı. Onu iphone 16 Pro Max'ten de bataryası %15 %20 daha iyi gidiyor. İşlemci tarafında iPhone yıllardır birazcık avantajı var fakat Snapdragon'un da grafik avantajı var. Yani grafik tarafında Snapdragon daha güçlüyken işlem yapma kapasitesi olarak Apple daha güçlü. Günlük hayatında bir şey değiştiriyor mu derseniz hiçbir şey değişmedi benim için. Hiçbir şey fark etmedim. İkisi de gayet yeterli ve muhteşem işlemciler. Kamera tarafına geçecek olursak burada işler birazcık değişiyor. İkisinin de avantajlı olduğu yerler var. Ana kamerada ikisi de eşit sayılır. Zoom kamerada Samsung'un bir avantajı var. Ama böyle genel kamera aralarında geçiş, işte kameraların daha eşit olması gibi durumlarda falan iPhone daha iyi. Çünkü burada özellikle düşük ışıkta kameralar arasında Geçerken böyle görüntü de değişiyor. Apple onu çok daha düzgün bir şekilde yapıyor bence. Kameralar arasında geçişteki o animasyondan falan bahsetmiyorum bu arada. Apple'da bir denge var. Hani geniş açıya da geçiyorum, ana kameraya geçiyorum. İkisinde de böyle aşağı yukarı aynı renkler, aynı tonlar, aynı ışık seviyesi falan görürken Samsung'da özellikle dediğim gibi düşük ışıkta kameralar arasında geçiş yaptığımda böyle her şey değişiyormuş gibi bir izlenim veriyor. Yani özünde hepsi güzel kamera ama dediğim gibi böyle karakterleri birbirinden çok farklı gibi. Video konusunda da Samsung bu sene epey toparlamış olmasına rağmen hala iPhone'un video konusunda avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani bu sene 4K 120 FPS tanıttılar. O burada zaten vardı bilmeyenler için. O tarz şeylerden işte iPhone 16'dan. iPhone 16'dan hiç etkilenmedim ya. Yani böyle ufacık bir kırıntıyla etkilenmedim. Çok acayip geliyor. Niye? Yani ki böyle çok basit teknolojik şeylere bile heyecanlanan bir insanım ben. Bunun dışında tabii ki Android tarafına geçtiğinizde pek çok özelleştirme seçeneğiniz var. Neredeyse her şeyi kendi isteğinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Bu bir taraftan iyi bir şey, bir taraftan da ilk birkaç gün canımı sıktı. Şifre yöneticisi olarak Samsung Pass mi kullanmak istiyorsun? Evet, Samsung Pass kullanmak istiyorum. İşte formu dolduruyorum, bir şeyler yapıyorum, üye oluyorum, şey yapıyorum. Diyor ki Google yönetici şeyi de var. Google şifreler seçeneğin de var. İstersen onu kullanabilirsin. Bunu bana en başta sor o zaman. Ben oraya bir saat üye oldum, şey yaptım. Sonra dedim ki Google benim için daha mantıklı, Google'a geçtim. Hani bu gereksiz bir uğraştı benim için. Onun dışında işte SMS geliyor. İstersen diyor Samsung SMS'leri kullanabilirim. İstersen diyor Google'ın SMS'lerini kullanabilirim. Şimdi hangisi daha iyi bilmiyorum. Ama bu konuda bir kafa karışıklığınız varsa şöyle basit bir bilgi verebilirim. Eğer Samsung'un SMS'lerini kullanırsanız bankadan SMS geliyor, böyle otomatik doldurma seçenekleri falan oluyor ya. O Samsung'da yok. Fakat Google SMS'leri kullanırsanız SMS'lerden otomatik olarak işte o gelen şifreyi alabiliyor. O yüzden tahmin edebileceğiniz gibi Google'ınkini kullanıyorum. Bunun dışında ekosistem tarafına geçecek olursak işte Apple'la uyumlu bazı cihazlarım falan var. İşte en basitinden şurada HomePod'ları falan görüyorsunuz. Bu projeksiyon bir şeye bağlı, Apple TV'ye bağlı. Bu konuda problem yaşayabilir miyim diye düşünmüştüm ve hiçbir problem yaşamadım. Ve Samsung'da AirPlay yok. Dolayısıyla Apple cihazlarına direkt olarak kablosuz bağlanamıyorsunuz. Tabii ki kendi çözümleri var ama işte Android televizyon kullanmanız gerekiyor ya da uyumlu bir televizyon kullanmanız gerekiyor falan. Bu konularda sıkıntı yaşar mıyım diye düşündüm. Yani AirPlay kullandığım tek şey benim YouTube'dan bir şey izlerken burada mesela çat diye büyük ekrana geçmek istiyorum. Onu da YouTube kendi içinde çözmüş. Apple TV'deki YouTube uygulamanızla telefonunuzdaki YouTube uygulamasını birbirine bağlıyorsunuz ve direkt olarak işte oradan oraya geçiş yapabiliyor ve hatta AirPlay'den daha çok beğendim diyebilirim. Hani dizi film falan izleyeceksem zaten onu televizyonun kendi uygulamasından açtığım için orada bir yansıtma ihtiyacı falan duymuyorum. Bu konuda bir problem yaşamadım. Kulaklıkta bir problem yaşar mıyım diye düşünüyordum. Problem yaşamayı bırakın, şu anda işte harici bir markadan aldığım kulaklıkla daha mutluyum. Çünkü ben Windows kullanıcısıyım. AirPods Max sürekli olarak Windows'tan kopuyordu. Tekrar bağlıyorsun, tekrar sıfırlıyorsun falan, garip garip şeyler yapmam gerekiyordu. Burada bilgisayarı açıyorum, kulaklığım bilgisayara bağlanıyor. Telefondan bir şey açıyorum, çat telefona bağlanıyor. İki cihazla sınırlısınız bu arada bu otomatik işlem için. Ama bence kafi. Bilgisayarla dosya, fotoğraf aktarma tarafına geçecek olursak yine zaten Apple Windows'la direkt olarak bir desteği yok. Orada normalde Intel'in Unison'unu kullanıyordum ikisinin arasında şey yapmak için. Dosya alışverişi yapmak için. Burada Android kullanıyorsanız Windows'un direkt olarak kendi uygulaması var. Direkt olarak oradan hem telefonunuzun her şeyine erişebiliyorsunuz hem dosya aktarımı yapabiliyorsunuz. Zaten çok kolay oluyor. Böyle sağ tıkla paylaş, telefona gönder diyorsunuz. Gidiyor fotoğraf, video. Başka bahsedebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum.
Bir de AirTag'ler. AirTag'lerde tam bir çözümüm yok. Yani o küçük takip cihazları var ya, anahtarlarımda, bavulumda, çantamda falan her yerde var benim onlardan. Uzaktan iCloud üzerinden görebiliyorsunuz ama tabii ki telefondaki gibi olmuyor. Belki takip cihazlarını da uzun vadede işte Samsung'un kendi tagleriyle değiştiririm, şu an emin değilim. Bunun dışında eksiklik hissettiğim bir şey var mı diye soracak olursanız sanırım MagSafe diyebilirim. MagSafe gerçekten benim hayatıma girmiş ve seviyormuşum. Farkında değildim ama masamda MagSafe şarj aleti var, onu çat diye bırakıyorum. MagSafe powerbank'im var, çat yapıştırıyorum falan. Tabii ki istersen buraya da kılıf alıp MagSafe desteği kazandırabilirim ama ben telefonlarımı kılıfla kullanan biri değilim. Yani şu an aradığım tek şey MagSafe olabilir. Sanırım bahsetmem gereken her şeyden bahsettim diye düşünüyorum. Şu anda aklıma gelen bariz başka kıyaslayabileceğim veya anlatabileceğim bir şey yok diye düşünüyorum. Şu anda Android tarafı kesinlikle daha heyecanlı gidiyor. Yani yapay zeka tarafında da zaten direkt işte Google'ın işletim sistemi olduğu için, Google da kendi yapay zeka geliştirdiği için öne geçeceğin, yani teknoloji konusunda böyle şey kehanette bulunmaktan çok hoşlanmam bazen çünkü mort olmak ne demek ya? Yani çok yanılabiliyorsunuz ama şu anda sanki o tarafta Google daha avantajlı gibi geliyor bana. Apple OpenAI ile çalışıyor. OpenAI çok güvendiğim bir firma değil. Zaten lansmanda fark ettiyseniz hiç bahsetmediler. Sanki OpenAI yokmuş gibi davrandılar. Halbuki teknolojilerini oradan aldıklarını bir önceki lansmanda açıkladılar. Öyle veya böyle özellikle yapay zeka konusunda Apple'ın hiçbir hazırlığı yokmuş. Yani gerçekten ben şey diye düşünüyordum açıkçası. Arka planda çalışıyorlardır, eğitiyorlardır, böyle muhteşem bir şeyle çıkacaklar falan diye bekliyordum. Hiçbir şey yapmıyor. O kadar kaçırmışlar ki yani. Dışarıdan destek aldılar. Bu Apple için bence utanç kaynağı yani. Apple gibi bir firma, böyle kapalı bir firma için. Yani dediğim gibi zaten şu anda işte iOS 18 ile iOS 18.1 ile gelecek özelliklerin, yapay zeka özelliklerin hepsi, neredeyse hepsi diyeyim ya da Android tarafından klonlanmış şeyler gibi. Tabii ki iki firma da sürekli birbirinden bir şeyler alıyor falan ama Apple sanki son birkaç yılda hiçbir şey yapmadı gibi geliyor bana yani. Eklediği her şey Android'den. Dinamik ada ekledik diyorlar mesela. Honor getirmişti yanlış hatırlamıyorsam ilk onu. Yeni hesap makinesi getirdik işte yazıyor çeviriyor falan diyorlar. Onu Motorola çıkartmıştı falan yani böyle hep başka üreticilerden bir şeyler alıp çok havalı bir şekilde iPhone'a getiriyorlar. Bu arada gerçekten iPhone'da her şey daha havalı gözüküyor. Animasyonlar falan. Google'ın kendi uygulamaları bile iPhone'da daha havalı gözüküyor. Ve bunu çözmesi lazım Android'in, Samsung'un, kim çözecekse birisi çözsün bunu ya, saçma. Bunun dışında işlemci tarafında Apple'ın yıllardır bir avantajı vardı fakat ellerindeki mühendis ekibini Snapdragon'a kaptırdılar. Ve bunun meyveleri yavaş yavaş çıkmaya başladı işte direkt Snapdragon, Qualcomm laptop işlemcileri çıktı. Snapdragon Gen 4 bayağı iyi olacak gibi duruyor. Şu an sızıntılar böyle çok dengesiz, o yüzden net konuşmak istemiyorum ama normalde işlem gücünde Apple öndeyken sanki bu sene hem işlem gücünde hem de grafik gücünde Snapdragon öne geçecek gibi gözüküyor. Yani özetle benim için heyecanlı taraf en azından bu sene için Android tarafı gibi duruyor. O yüzden bu sene S24 Ultra ile devam edeceğim. S25 Ultra'ya da çıksın bakarız, belki ona geçerim, bilmiyorum. Böyle bir hem içimi dökeyim hem sizin düşüncelerinizi alayım diye vlogumsu bir şey yapmak istedim. Yani fark ettiyseniz stüdyoda bile değilim. Evde işte yayıncı setup'ında kullandığım, webcam olarak kullandığım kameramı açtım, karşısına geçtim, böyle sohbetimi ettim. Yorumlarda buluşalım. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum yani. İlla Apple'cı olanlar vardır, Geçmeyi düşünenler vardır çünkü genel olarak YouTube'da gördüğümüz video Android'den Apple'a geçtim şeklinde oluyor. Bu birazcık ters bir video oldu. O yüzden ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası. Ya bunu açıklamama gerek var mıdır bilmiyorum ama belki ilk defa izleyenler vardır. Bu sebebi işte iPhone 16 alamadığı için falan gibi bir şeyler yazarsanız gülerim. Başka da bir şey yapmama gerek olmaz. Sadece gülerim yani. Bu tarz sohbet tadında içerikler isterseniz onu da söyleyeyim bu arada. Çünkü bu benim için üretmesi kolay bir içerik tahmin edeceğiniz gibi. Stüdyoya gitmedim, bir şey yapmadım. İşte bilgisayardan OBS'in kayıt düğmesine bastım ve video çekiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğen butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.